Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz ya. Şu anda sanırım yeri yaladı. Ama bir şey olacağını sanmıyorum. Bir de sürekli her yeri yalıyor. Şimdi Bella odamı keşfedecek. İlk defa odama geldi. Şimdi salacağım. Bella'mızın tatlılığı. Slayme. Bella bak kameraya. Ya, yan profili çok iyi. Yan profili çok güzel kızımın. Kızlarda biliyorsunuz yan profili çok önemli ama benim yan profilim çok da güzel değil. Ondan dolayı Bella'nın yan profilinin güzel olması beni çok mutlu etti. Çünkü kızımın yan profili güzel olunca benim de güzel oluyor. Genetiğini benden almış. Hadi bakalım. Bismillah. Bismillah. Şu anda saldım. Şu anda girmek istemiyor. Bak bak. Aşağıda salonda perdeyi çok seviyor. Bakın beni peşimden geliyor salonda normalde. Ama burada gelmiyor ya. Daha yeni <laughs> keşfettiği için. Hayır oraya yok, hayır. Gel. Aşkım. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Şşt. Alıştı birden. Bak gel. Makyaj malzemelerimi göstereceğim sana. Belloşkim. Bak. Bak burası benim makyaj malzemelerim, parfümlerim. Burası da parfümlerim. Çok merak etmiyor gibi. Ama seni aldık süreceğiz. Seninle eğleneceğiz çünkü sen bir kızsın. Şunun tatlına bakın. Çok koyu gözüküyor ama normalde o kadar koyu değil rengi. Şöyle. Çekmeceleri <laughs> göstermek istemiyorum Bella'ya. Çünkü çok dağınık değil aslında. Çekmeceleri nasıl açacağım? <laughs> Ay korkma. Korkma korkma korkma. İstemiyorum çekmeceleri görmek. Şimdi tekrar salacağım. Daha neleri görmek istiyorsa onları görsün. Kuyruğu çok havada hep her zaman.
Bella odayı keşfet. Bella yürü. Bak burası yatağım. Bak Bella. Bella. Dur. Dur. Bak. Ayna. Gel bak. Sevdin mi kızım? Aa, üzüldü. Bak dönüyor. Oh no. Oh no. Bak Lidya şapkası. Lidya'nın beğendiği bir şapka. Hayır. Bu ipler senin oyun oynaman için değil. Şunu buraya koyalım. Kızım. Ne kadar uslu duruyorsun sen öyle. Ne kadar uslu duruyorsun sen. Bak. Böyle oyuncakları çok seviyorum. Hayır. Otur. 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 Aa. Ben de benim için oturdu sandım. Tamam. Bak oyuncak. Bak. Ondan çok daha büyükler ya. <laughs> Korktu biraz. Bak gel. Bak. Bak burada ne var? Abla ameliyat oldu. Ondan dolayı öyle oyuncaklar oluyor. Şimdi Bella'ya tepkisini çok merak ettiğim bir oyuncağı göstereceğim. Bu Bella gelmeden önce bu oyuncağı ben çok seviyordum ve sürekli bu oyuncakla konuşuyordum. Garip bir şekilde. Şimdi bu oyuncağı sevecek mi tam olarak bilmiyorum. O yüzden bakmak istiyorum. Burada oyuncağın adı Misty Fest. Şöyle bakın. Şu. Hayır. Bella.
Bak. Bak burada ne var Bella? Nasıl sevdi? Hah. Sevdin mi arkadaşı annem? Bu senin arkadaşın olsun mu? Tabii benim kokuma şey olduğu için, benim kokumla reaksiyon gösterdiği için benim kokumla falan uyuyordu ilk başta. Hala bakın oynuyor. Tontik. Ondan dolayı çok normal onu sevmesi. Çünkü ben onunla uyumuştum 2-3 gece boyuncakla. Şimdi böyle de belki boyuncakla uyur. Kızımı gerçekten çok seviyorum. Hala oyuncağa bakıyor. Ay. Hala oyuncağa bakıyor ve oyuncağı istiyor. Gerçekten şu anda diş kaşıma döneminde olduğu için, yani dişini dökülme döneminde olduğu için her şeyi ısırmaya çalışıyor. Normalde ya sanırım kamera karşısında yapıyor bunu. Normalde hiç ısırmazdı. Yani normalde ben böyle gıdısını falan seviyorum. İşte ne bileyim yanağını falan böyle sıkıyorum. Çok tatlı oluyor. Ama hiç ısırmıyordu. Zaten ısırması da ısırma değil. Yani aniden yani sivri yerler var ya, o ısırınca birazcık hani hissediliyor. Neyse şimdiden yemez ama çok sevdi oyuncağını. Hatta ben Bella'nın adını Goldie koymayı düşünüyordum ilk baştan. Ama sonrasında Bella farklılık olsun diye Bella koydum. Bella. Bella bak. Bak burada ne var? Ben bir onun etiketini keseyim mi? Aha. Çocuğun gözü açıldı. Bırakmıyor. Bırakmıyor. Ah! Yazık Goldie'ye kızım. Hadi. Uhu. <laughs> Anne. Goldie'yi çok sevdi Bella. Şu anda oda turuna ben Goldie'ye döndük. Goldie'yi çok sevdi bak. Sürekli onunla oynuyor. Alınca üzülüyor.
Tamam, hadi oynasın.
Gel. Bak perde. Perdeleri çok sever arkadaşlar. Şu anda dişi kaşındığı için her ısırabileceği şeye aşık. Belki o yüzden beni seviyordur.
Koparır diye acayip korkuyorum ama bakın gözü dönüyor. Bakın. Başka birine dönüşüyor. Başka bir köpek. Normalde kamera gördüğümü çok uslu oluyor. Bakın böyle saldırgan olduğu anlarda, yani böyle oyun oynadığı anlarda kamerayı açıyorum, birden oturuyor. Birden oturmaya başlıyor. Sonra şimdi videoda da bilmiyorum, samimi hissetti <laughs> sanırım size karşı. Şu anda bayağı eğlencesinde takılıyor. Evet arkadaşlar, önüme verdim kamerayı çünkü Bella'yı almışım. Dur kızım, alacağız oyuncağı da. Evet arkadaşlar, kapanış yapmak istiyorum. Bella ile birlikte yapmak istiyorum. Şimdi son olarak ama Bella camı da göstereceğim. Bir manzarayı da görsün çocuğum.
Makyaj malzemeleri ilgisini çekti mi?
Gösterdim.
Sonuçta bir kız çocuğu.
İşte ben onunla allık falan süreceğim. Hani şey cesine çekiyorlar işte. Kız bir köpeğin vardır, kız bir kedin vardır. Ama sanırım onu kediyle yapıyorlar. Ben köpekle de yapabilirim bunları. Bu çok tatlı bir şey arkadaşlar.
Bak bu zaten kız oldu. Belli, sarı sarı pembe pembe.
Evet. Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. Normalde Bella kucağa alınca çok sakin bir yavru, bakın. Ama kucaktan salınca enerjisini atmak için kuduruyor. Bunu benim alıp yiyesim geliyor.
Şuraya dönsene, gözleri bile gözükmüyor karanlıktan, ışık ters geliyor ya. Hah, Bella bak bakayım.
Bella bak.
Bakayım zeytin gözlerine.
Aman aman aman.
Yerlere bakıyor hala, aranıyor.
Hayır, Goldie istiyor bak. Bak bak. Bak, bak. Şimdi onu da alıp gideceğiz arkadaşlar.
Bırak bakalım, bırak bakalım. Ay deli yiyecek hayvanı. Aa bak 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 bak.
Aha, ben bunu çok çektim, böyle şey yapıyordu. Sürekli böyle oynuyor.
Haydi bakalım o zaman Bella.
O zaman bir saniye alıp aşağıya indirmemizi verin. Aşağıya indikten sonra da göstereceğim. Bakalım Goldie'yi yuvasına koyunca onun oynamayı devam edecek mi?
Ay koca oyuncağı yuvasına mı koyacaksın? Derin ne oyuncakları onu o şey yaptın ya.
Tanışmalıydı. Bunu yapmalıydı. Hadi öpüyorum arkadaşlar. Kanalıma, videoma abone olmayı unutmayın. Videoma abone olmayı derken abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Böyle bir sürü videolar gelecek. Bay bay. Bay bay ablalar.